Ulan sabah bir
Enis Bey'in yorumlarını görelim. Bakalım kendisi neler demiş bu konuda.
kalktım telefonumda seksen sekiz tane cevapsız çağrı, arama bilmem ne falan filan. G T A altı fragmanı beklenilenden önce sızmış. Daha doğrusu fragman sızınca resmi olarak yayınlamaya karar
Evet ya, bu çok ayar oldum buna ya. Sabah kalktım baktım resmi trailer'ı gelmiş. Dedim yani amına koyayım, ne alıp veremediğiniz var bu adamlarla ya. Yok birinin çocuğu çıkar bilgileri sızdırır, gerizekalı velet babasının hayatını kararttı muhtemelen. Yok birisi çıkar, yok bay bitcoin midir nedir der, ondan sonra sızdırır.
vermişler. Şu anda yani direkt telefondaki bildirimleri gördüm, bilgisayar başına geldim, seyredeceğim. Abo! <laughs> Çok heyecanlı. Tabii ki Rockstar anlamadığım bir şekilde fragmanlara telif attığı için canlı reaksiyonu gösteremiyorum. Ama suratım fragman boyunca aşağı yukarı böyleydi. Fragmanın sonunda bir çıkış tarihi de görmeyi bekledim tabii ki ve gördüm de. Çıkış tarihi Aa, iki bin yirmi beş söylentiler doğruymuş. Nisan iki bin yirmi beş diyordu insanlar. iki bin yirmi beş olduğu resmi olarak şey olmuş oldu. Damn! <laughs> Şundan bahsetmek lazım. G T A biliyorsunuz fragmanlarını hep oyun içi motorla yapar. Yani oyunda göreceğimiz grafikler aşağı yukarı bu olacak ve bayağı iyi gözüküyorlar
Aşağı yukarı bu olacak, belki daha da artacak.
açıkçası. Fragmanda böyleyse oyun içinde çok daha etkileyici duracaktır diye düşünüyorum. Fragmanda dikkatimi çeken ikinci nokta da kalabalık sayısının fazla olması.
Evet.
Yani bayağı kalabalık N P
Bana trailer için şişirmişlerdir ya.
C'ler göreceğiz. Sahilde gördüğümüz o kalabalık sahnesi falan filan, yani oyunda demek ki çok kalabalık ortamlar olacak. Üçüncü sevindiğim konuda hiç online'ı katmadan full hikaye odaklı bir fragman yayınlamaları.
Evet, çok iyi.
Online taraflara falan değinmeden böyle abi hikayeyi cayır cayır bam bam göstermeleri. Korkmuştum çünkü online'ın o kadar çok para kazanıyorlar ki acaba hani online'a odaklı bir şey yapacaklar mı diye, ama yok, belli ki abi hikayeye full fokus bir şey geliyor. Bu arada bu videomuzda bizlere Gaming Gen T R'nin bu oyuncu kasası da eşlik edecek. Onun detaylarına videonun ilerleyen dakikalarında değineceğiz. P C, PlayStation ve Xbox'tan anında çıkıp çıkmayacağı açıklanmadı henüz ama artık iki bin yirmi dört içerisinde açıklarlar. Bu arada oynanabilir iki karakter olacağı belliydi. O iki karakterin bir tanesi hapiste, Lucia karakterini hapiste görüyoruz. Herhalde bu hapisten kaçma
İlk defa bir kadın karakter oynanıyor değil mi?
sahnesi de oynayacağız G T A altıda. Bir de fragmanın tonu bana hikayenin G T A beşe göre daha ciddi olacağını hissettirdi. Karakterlerin ayakları daha yere basıyor, daha başlarından iş geçmiş gibi duruyor. Rockstar Red Dead Redemption ikide müthiş bir hikaye anlatımı yapmıştı. G T A beşe göre bence kat be kat iyi bir iş çıkartmışlardı orada yani hikaye konusunda. Bu kez biraz daha R D R iki tonlarına yakın bir hikaye anlatmalarını bekliyorum.
İnşallah, inşallah. Düşünsene harbiden R D R iki tadında bir hikaye. Üf.
Fragmanda o havayı verdi. Özellikle Jason ve Lucia'nın böyle hani çok uçarı karakterler olmaması, yo what's up hey hey falan diye gezmemeleri de ayrı bir gerçekçi, ayrı böyle bir benim içime işleyen bir hava kattı. Bu arada şehir gerçekten bayağı büyük olacak gibi yani. Yani hem yapılar, hem binalar, hem kırsal alanlar. Bir de büyüklüğün yanında dikine mekan açılımı olacak mı onu da merak ediyorum. Yani bir yere girdiğin zaman mesela onun atıyorum üst katlarında da bir yaşam olacak mı olmayacak mı?
Evet. Video kasmıyor ya.
Çünkü onun olacağı söyleniliyordu ilk söylentilerde. Ya bina içlerinin çok boş olmayacağı, girdiğin zaman orada bir şeyler görebileceğinden bahsediliyor ama da tabii bu kadar geniş bir harita yapıp içine dışını bu kadar doldurmak çok mümkün mü ondan emin değilim. Ya G T A'da olsa abi herkesin bir limiti var yani. Ama şu ekran görüntülerine falan bakınca
Arkadaşlar kasmıyor, kasmıyor. Telif yememe, telif yememek için e, yavaşlatıyor videoyu ya.
İnsan sanki yani G T A değil de Far Cry görüyormuş gibi hissediyor. Zaten fragmanda timsah da gösterdiler birkaç kez, yani vahşi hayat da var. Şehre timsahların gelip basacağı bir durum bile var oyunda.
Ben işte bu timsahı görünce zaten o olayı şey yaptım. Yani R D R ikiden demek ki bayağı bir nokta aslında bu noktaya iletilmiş yani, anladın mı? R D R ikide başarılı buldukları şeyleri bu tarafa da eklemişler. Daha da ekleyecekler demek ki. İşte bir de şu binalara girme olayı falan filan olsa ama G T A altı baba.
Sahne sahne bakıp pek çok ayrıntı, pek çok şey konuşulabilir aslında ama benim en çok üzerine durduğum şey sahnelerin hepsinin çok kalabalık olması yani. Hem gece kulübü sahnesi çok kalabalık, hem sokaklar çok kalabalık, hem sahiller çok kalabalık. Yani N P C olarak böyle bir kalabalık, bir bolluk var. Bu da görsel olarak çok etkileyici bir şey çıkaracaktır ortaya diye düşünüyorum. Ya şu kalabalığa baksana abi ya, iç mekandaki detaya gel lan. Lan bu kadar dar mekanda bu kalabalık oğlum yani nasıl bir P C kaldıracak, konsollar nasıl kaldıracak onu da ayrı merak ettim şimdi.
Oğlum şampanya mampanya açıyorlar. Çıtır karılar.
Sızan görüntülerde de kalabalık N P C denediklerini görmüştüm ama bu kadar yoğun N P C kullanabilecekler miydi full sürümde merak ediyordum yani, kullanacaklar gibi. Fragmanda bu arada çok göstermeyen ama daha önceki sızıntılarda gördüğümüz bazı şeyler vardı. Mesela arabadan çıkıp ateş etme olaylarını falan bayağı geliştirmişlerdi. Bir de araba modifiye kısmını da çok geliştireceklerini söylüyorlardı. Onunla alakalı da birkaç ipucu gösterdiler aslında.
Evet, burada burada modifiye kısmını göstermiş zaten. Hani böyle modifiye tarafında bir olaylar kopacak.
Hani modifiyeli araçlar falan gözüküyor galiba. Baktım çünkü bu işten anlayan insanların yorumlarında bu araçların modifiyeli olduğunu falan söylüyorlar. Ki hakikaten de öyle gözüküyor <laughs> yani. Soygun teması zaten ana temamız. Bu kez kafamıza göre dükkanlara girip onları da canımız isterse soyabileceğimizi biliyorduk. Ona referans olan birkaç sahne de vardı fragman içerisinde. Bir de maske takma olayını da korumuşlar galiba. R D R'de de vardı bu mevzu ya. Redemption ikide maskesi suç işlediğin zaman abi hemen sizi biliyordu oradaki güvenlikler, polisler, polis diyorum ya işte anladınız.
İfşa alıyorsun.
Ama maske taktığınız zaman R D R'de hani suçun sizin işlediğiniz hemen belli olmuyordu. Burada da maskeli soygun yapınca polislerin yakalaması daha uzun sürebilir gibi bir muhabbet olabilir. Sosyal medya kullanımı üzerine bayağı gönderme yapan sahne var fragmanda.
Evet, sosyal medya bayağı.
Onun içerisinde aktif bir sosyal medya kullanımımız olacak muhakkak. Zaten Rockstar modern kültüre atıfta bulunan, içinde bulunduğumuz toplumun gereklilik gibi gördüğü konularla çokça dalga geçen işler yapan bir firma. Yani G T A serisi hep bunlara gönderme yapmıştır yani. Bu kez bunun bir parçası olarak sosyal medya kullanımı üzerinden de bir şeyler çıkaracaklar. Bunun dışında o G T A'dan görmeyi beklediğimiz ton bence fragmanda çok çok iyi yansıtılmış durumda. Hani bir buçuk dakika çok kısa bir fragman süresi gibi
Zaten bu, bu fragmanı izleyip de ya ne kadar saçma bir şey diye falan varsa oyundan anlamıyordur bence yani. Hani adamlar zaten ilk başta bu tanıtım, hype yaratmak. Daha bunun gameplay trailerları gelir, ne bileyim trailer iki üç gelir belki.
dursa da ben izlediğimden oldukça tatmin oldum yani. iki bin yirmi dört içerisinde artık ayrıntılar çıktıkça üzerine konuşuruz. Sonunda sır perdesi
Ya da işte hikaye trailerı gelir, bir şey gelir, anladın mı? Asıl olay oralarda zaten.
açığa kalktı. G T A altı ilk defa kanlı canlı görmüş olduk. Bu oyun çıktığında açık dünya oyunları açısından öyle bir tarih yazacak ki yani şimdiden <laughs> çok merak ediyorum. Rockstar kendi koyduğu çıtayı alıp yine böyle arşa hatta uzaya fırlatacak. Teknik olarak uçuk bir şey bekliyorum valla.
Harbi ya.
Şöyle birkaç ayrıntı daha bakmaya çalıştım oyunla alakalı, hani var mı ortaya dökülen şeyler ama şu anda çok fazla detay yok oyunla alakalı. Tabii biraz daha inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Daha haberler gelecektir. Rockstar cephesinden bazı ayrıntılar çıkacaktır ortaya. Zaten bu videoyu da normalde öğlen beşte paylaşacaklar da
Ama sanki ben fragmandan şeyi de çok anladım.
Ee, bir yerde drift gösteriyor. İşte bir yerde motorcular bir şey yapıyor falan. Sanki böyle bir yerlerde bizim dışımızda böyle aktif bir polis kovalamacaları, büyük böyle atıyorum yirmi otuz tane N P C'ler bir şey yapıp yapıp böyle çeteli çeteli yapıp sanki öyle büyük kovalamacalar falan aktif böyle şeyler yaşanacak gibi geliyor, anladın mı?
Erken paylaşmalarının sebebi biri sızdırmış, onlar da gece gece paylaşmışlar yani bize de gece denk geldi.
Direkt takip ederim.
O yüzden ben de kalkınca <laughs> herhalde hayatımda hiç unutmayacağım bir şey oldu yani kalk kalkmaz G T A altı diye seksen sekiz tane şey gördüm ve bir anda gözlerim böyle aça aça falan koştum ekrana. Şu an tabii full ayığım artık, hani açılmış durumdayım da böyle enteresan bir G T A altıda tanışma oldu.
R D R iki N P C'lerinin daha gelişmişi olur yani.
Çok beklediğim, tercih ettiğim bir tanışma değildi bu ama ne yapalım, böyle tanıştık yani. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. G T A altı üzerine yorumları, muhabbetlerini de bekliyorum. Gelelim Gaming T
Şimdi burada öncelikli olarak e, bir detay daha var. Bilgisayara çıkmıyormuş büyük ihtimalle. Ne İpek yazıp duruyorsunuz ya? Ne oldu ben anlamadım ya. Niye chat sürekli İpek yazıp duruyor arkadaşlar? İpek kim? İğrenç dediği için. Tamam. Vallahi P C'ye çıkarma olayı kötü. Vallahi Johnny. P C'ye çıkmıyor muhtemelen. Ama belli de olmaz ya. Belki kararlarını değiştirirler. Vallahi PlayStation çıkarsa ben de PlayStation'da var. Ne yapayım artık PlayStation'dan oynarız. Zaten Türkçe yamadan artık umudumu kestim.